Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda kuzenlerim geldi. Üçü de erkek. Gerçi bir tane kızı var ama uyuyor şu an. Ensar <laughs> kaç kilo?
Dalga geçme benimle, dalga geçme benimle.
<laughs> 52 kilolu. <laughs>
Ben de.
Adı neydi? Ha, Mert Hak'tan.
Mert.
Ben.
Yiğit Poyraz.
Yiğit, Yiğit Poyraz.
Yiğit gözükmüyor buradan.
Şampiyon Yiğit Poyraz <laughs> diyebilirim sana.
Şunu kaldırın bak burada.
Şimdi evet, dur dur. Şimdi arkadaşlar, geç bu kaldırdı da havaya kaldırırdı.
Yavaş.
Neyse. Şimdi arkadaşlar biz şöyle bir oyun oynayacağız. Gözümüzü kapatacağız. Birisi yani mesela ben gözümü kapatıyorum. Bu ikisi bana bir yemek yedirecek. Ben de onu bilmeye çalışacağım. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Taş kağıt makas o zaman.
Tamam.
Gelin.
Tamam.
Kameraya gözüküyor. Taş, kağıt, makas.
Tamam.
Çıktın sen. <laughs> Taş, kağıt, makas.
Benim.
<laughs> Evet, şimdi ben maskeyi getiriyorum 2 dakikaya.
Arkadaşlar bir şey değil mi? Bütün hayalim bir video YouTube'da rol almaktı. Hayalim bugün gerçekleşti. Ben bilmiyordum.
Yapma.
Ben bilmiyordum kuzenimin YouTube'cu olduğunu. Bugün öğrendim.
<gasps> Kız yapma.
Kız
<laughs> Ya. Temiz bir maske aldım arkadaşlar. Şimdi şöyle gözünü kapatalım. Kaç? Ay, bekle. Burnunu kapatayım.
maske aldı arkadaşlar.
Ay yapma.
Ya Yiğit.
Ben burnumu da açmalıyım.
Hayır. Şöyle. Kaç bu? Kaç?
2.
Yok. Tamam. Görmüyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. Hadi.
Otur şimdi. Gel.
Nereye?
Yok yok kamera.
Otur.
Ya yapma yapma. Dur git, git sen.
Aa, ayakta mı durmalı?
Evet ayakta durma. Dur git.
Uyudum. Hazır mı?
Dur dur hazır değil. <laughs>
Nedir?
Dur hazır değil.
Nedir ya? Sadece tek gördüğüm şey bembeyaz bir şey.
<laughs> Bekle. Dur.
Arkadaşlar çok fena.
Ya nedir? Acı mı? Acı bir şey mi?
Onu söyleyemem.
Acı mı?
Biraz.
Ne bu?
Soğan.
Doğru.
Evet arkadaşlar soğan bu.
Ben tadında anlarım. Kokusundan anlarım.
Evet. Şimdi kimde sıra? Bende. Çünkü ikinci ben oldum.
Ben hazırlayacağım. Kapat.
İkiniz hazırlayacaksınız.
Ne olsa.
Ne olsun yok.
Aa, buldum.
Bakın acı bir şey olmasın, ben istemem.
Yok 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 yok.
<laughs>
Aa.
Aç.
Bu ne ya? Ver.
Ya ye ye.
Domates bu.
Evet.
O şey, şu boncuklu şeyler var ya, ondan anladım.
Hadi mende. Hadi mende.
Yok yok, şimdi o koca da. <laughs>
Ben de arkadaşlar.
Mende.
Sen kal.
Tamam, sonra sen de aşkım, tamam mı? Hadi gel kapatalım. Geç şimdi maske bunu da kopar.
Ben biliyorum ne
<laughs>
Yo ben de.
olacağını.
Hayır, bu sefer bende.
Bu.
Dur. Niye kapanmıyor?
Oo. Allah. Bu sefer kasıkla yedireceğiz abi.
<laughs> Bakma, görmüyorsun değil mi bir şey?
Şu an şu alttan görüyorum. Ama kapattım. Gözümü kapattım.
Ha, tamam. Bekle şimdi.
Nereden gelecek?
Abi işte tamam böyledir.
Acılı mı?
Allah!
Tövbe estağfurullah, korktum.
<laughs> Gel biraz ha. Dur. <laughs> Neydi Allah?
Acılı ketçap.
Acılı geçeceğim.
Hadi benim anne.
Aa!
Aa, çok acı arkadaşlar.
Aa!
Arkadaşlar çok acıymış.
Dur! Aa! Aa! Çok acı. Benim acilen suya ihtiyacım.
Kaşık böyle kaldı arkadaşlar. Kaşık kaldı. Hadi maske.
Allah
Allah, maske de ketçap gitti.
Allah.
<laughs> Ben bunu takmam.
Ay.
Sıra Yiğit'te olsun mu Yiğit'te?
Arkadaşlar.
Tamam ama ona ben kıyamam.
Ya.
Arkadaşlar çok acı. Epey bir acı arkadaşlar.
Arkadaşlar çamak yedirelim mi? Çamak.
Yok daha neler.
Çamak yedirelim mi?
Ne?
Çamak yedirelim mi?
Aa!
Çamak çamak.
Hayır.
Böyle açarız.
Ya su versene Allah aşkına, su ver ya.
<laughs> Hadi sen de. <laughs> Al o damacana suyu bitir. <laughs>
Hani tamam.
Oğlum ben.
Arkadaşlar açıyorum.
Bende.
Buradaki su.
Tamam aşkım, sonrasında tamam. Hadi.
Alın şunu. Çamak elimde kaldı.
Evet. <laughs> Tamam. <laughs>
Ya ne yapıyorsun? Kime mi yapsaydım?
Çok iyi. Çok iyi.
Nedir? Nedir?
Söylemeyeceğim. Aç ağzını kocaman. Ne? Ay! Ay, kanser oldu.
Ağzım yanıyor hala.
Biz yiyemiyoruz ama çok acı.
Ay ben yedim bunu. Elle biz challenge yaptık. Yedim ben bunu.
Tamam.
<laughs> Gel gel göster.
Ben ikiniz de yaptınız değil mi?
Damacana içeceğim.
Çık ikiniz de ver maskeyi. Ben de. Ben de arkadaşlar.
Hadi
İntikam alacağım.
<laughs>
İntikam.
Hala ağzım yanıyor. Damacana bitirdim resmen.
Ay yok öyle bir şey yok.
Au!
Aynı şey yok ama.
Tut şunu tut. Tut bir tut tut.
Hayır aynı.
Ne olur kötü olmasın.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok korkuyorum arkadaşlar.
Çok iyi arkadaşlar.
<laughs> Ya çok korkuyorum.
Aç ağzını.
Tam aç.
Çünkü ağır bir şey.
Ağzımla ben abi.
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Ne oldu ama?
Hadi ben de.
Hadi tamam çekil. Kapat şurayı ya. Ama arkadaşlar epey bir acı.
Abi sıra sende.
Acı.
Acı biber diyor zaten.
Abi sıra sende. Hayır bende.
Yiğit, Yiğit çok acı. Bir dur, dur, dur. Yiğit'e bir tane.
Ben bunun cezasını sana vermez miyim, sen dur. Hadi. <laughs> Hadi dur kapat.
Yiğit dur, dur, dur. Aç, aç.
<laughs> Çok güzel.
Ne? Ne?
Gel bakayım. <laughs> Bu biraz zaman alacak.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Görmeyeceksin. Yok o değil, o değil, o değil, o değil. Bu.
Ben oturayım o zaman.
Baba.
Arkadaşlar. <laughs> Bekle. Çok uzun zaman dedim sana. Evet. Çık bakayım. <laughs>
Onun bedeni abi.
Arkadaşlar yorumlarda yazın nedir?
Yorum yok ki. Yorum kapalı.
Ben de.
Ama yorumlarda videoda şey yaparım.
Abi hadi ben de.
Ananı avradım. Nasıl yorumlar kapalı?
Ben çocuk kanalı.
Çocuk kanalı da çocuklar da yorum yapar.
Abi bence
Söylemeyeceksin. <laughs> Bekle. Alamadım.
Bence Allah rahmet eylesin.
<laughs> Hayır. Hayır öyle bir şey değil.
Evet.
Evet gel bakayım.
Aç. Abi. Abi.
Kocaman açtın. Kocaman. Anne.
Çok büyük.
Kocaman. Kocaman.
Abi çok büyük.
Kocaman lan.
Aç. Abi bu kadar. Abi.
Gitti gitti ev gitti.
Yumurta.
Arkadaşlar ya Allah kahretsin.
Eyvah ben bittim. Annem daha yeni kadar.
Ne oldu Allah kahretsin.
Kalkma kalkma bittim ben.
Anne ne diyeceğim?
Hayır hayır sakın hemen.
Allah rahmet.
Kapat videoyu, kapat videoyu. Arkadaşlar görüşürüz, kapat videoyu.
Nasıl la?
Ortadakine bas.